Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şu anda Trondheim Körfezi'nde, Trondheim şehrinin karşısında bir e, feribot bekliyoruz. Feribot sırasındayız. Norveç'te bol miktarda e, fiyort olduğu için böyle deniz ulaşımı yaygın olarak kullanılıyor. Ben geçen şu karşıdaki Trondheim'dan e, feribottan şu körfezi geçerek buradan Brekstad'a gitmiştik. Şimdi ise Vanvik kasabasının yakınında buradaki feribottan, araba, arabalı feribottan yine şeye geçeceğiz. Trondheim'e gideceğiz. Sırayı bekliyoruz. Feribotun kalkmasını bekliyoruz. Burada bol miktarda çok sayıda sıra var. Biz de aynı zamanda sıradayız. Birazdan e, feribotta da size manzaralar göstermeye çalışırım. Bugün e, Norveç'e has yağmurlu, rüzgarlı, e, serin hava yok. Tam tersi çok sık rastlanmayan sıcak bir hava var. yirmi beş derece civarında. Dolayısıyla böyle bir havada, sakin bir havada yolculuk yapacağız. Birazdan feribottan görüşmek üzere. Şu anda daha bekliyoruz. Evet, böyle güzel seslerin eşliğinde. Diğer gelecek olan zannedersem şu karşıda, onu bekliyoruz herhalde. Evet, bizi götürecek feribot geldi. Şu anda iskeleye yanaşıyor. Biz de birazdan arabaya bineceğiz. Onların inmesini bekliyoruz. Evet, feribottaki yerimizi aldık kıymetli dostlar. Şimdi yolculuğumuz başlıyor.
Trondheim'e kadar yaklaşık olarak yarım saat kırk beş dakika olması lazım. Ee, beraber göreceğiz. Evet, sıcak, ee, alışılagelmedik Norveç havasında bir feribot yolculuğuna beraber çıkmış olduk. Evet, Fer-, Trondheim karşı kıyıda. Evet, bu şu an içinde bulunduğumuz e, fiyort ise Trondheim fiyortu kıymetli dostlar. Fiyort dediğimiz zaman genelde dar, e, derin kıyılar geliyor ama Trondheim fiyortunun özelliği böyle birbirinden uzak kıyılar olması. Dolayısıyla e, biraz daha farklı bir fiyort olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu karşıdan gittiğiniz zaman Atlas Okyanusu'na, ondan sonra Brekstad kasabasına ulaşılıyor. Fionar, Fionar, e, Trondheim Körfezi'nin, e, e, Trondheim Fiyordu'nun girişi karşısı. Evet, bu karşı kıyıdan da gidildiği zaman Orkanger kasabasına varılıyor kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, feribot yolculuğumuz bitmek üzere. Ben tabii ilk defa geldiğim için Trondheim'e gideceğimizi zannediyordum. Trondheim şehrine değil. E, sonuçta karşı kıyıya geçtik. Buradan yolculuk yaparak Trondheim şehrine ulaşmış olacağız. Birazdan feribotumuz e, iskeleye yanaşacak. Burada motorlar var. Eski tarihi arabalar var. Bakın orada. Hemen göstereyim size. Bir tane de bizim önümüzde duruyordu. Bu şekilde Norveçliler e, free takılıyorlar tabiri caizse. Evet kıymetli dostlar, birazdan yine aşağıda görüşürüz.
Kıymetli dostlar, Trondheim bölgesinin Rørvik Feribot iskelesinden Flakk Feribot iskelesine yaptığımız yolculuk burada sona erdi. Bu yolculuk aynı zamanda Lisoya Adası'ndan Trondheim'e yaptığımız yolculuğun da sonuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıcakla günler diliyorum. Videoma yorum yapmayı, desteklemeyi, dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Norveç'ten selamlar, muhabbetler.